Peki siz o parayı verdiniz. Arkanızdan ağıtlar mı yakılıyor? Çıkarken size ya abi çok üzgünüz. İyi, bu akşam da şansın yoktu. Sen de zorladın. Artık başka akşam çıkarırsın bunu abi falan diyen kumarhane çalışanları ne yaparlar biliyor musunuz? Siz gittikten sonra. Oo, oğlum nasıl koduk lan? Müdür gelir, aferin lan bu akşam süper ciro yaptık, süper kar ettik. Açın lan barı, herkes içki içsin der. Arkanızdan götleriyle gülerler. Bu kadar basit. Siz öyle krallar gibi geldiniz, krallar gibi ağırlandınız, parayı kaybettiniz. O parayı alanlar patronlarına da rapor edecekler. Bugün biz bu gece bir herif geldi, biz donuna kadar aldık diye. İşte o akşam o günün kralı onlar. Ve bugün her gündür onlar için. Yani sadece çok nadir belli akşamlarda kumarhaneler para kaybedebilir mi? Evet, kaybedebilir. Çok büyük bir oyuncu gelir. 1 milyon dolar atar, 2 milyon dolarla çıkar. Ama o adam nasıl gelecektir? O paraların hepsini ezecektir. Sizin arkanızdan ağıtmaz, kimse yakmaz. Arkadan partiler, şenlikler, şirketin merkezine ertesi sabah raporlar gider. O derler, bak bizim şuradaki kumarhanemizde bir tane hıyarı soymuşlar ya da binlerce hıyarı soymuşlar. Oh şahane derler. Olay biter. Siz ne olursunuz? İşte o sizin düştüğünüz berbat durum. Bu